Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yengeç burçları için bu haftaki gökyüzü durumunu anlatacağım. Haftaya da önemli bir güneş tutulması var ve etkileri başladı. Birkaç gün sonra da tutulmanın burçları olan etkilerini kanalıma yükleyeceğim. Kanalıma abone olup takip edebilirsiniz. Gelelim bu haftaya. Ay Lilith kavuşum açısı var, kavuşum durumu var. Pazartesi günü on yedi Ekim. Bu kavuşumla birlikte özellikle de Yengeç Burcu'nda sizin kendinizle ilgili bir takım kaygı ve endişeleriniz olabilir. Ee, Güney Ay düğümünüz zaten beşinci evinizde. Hani uzun zamandır böyle o keyif alanınıza giremediniz ya da belki çocuklarınızla endişelendiniz. Ee, belki o e, rahatlama, dinlenme, keyif yapma durumlarında ciddi sıkıntılar yaşadınız. Burada yine e, ayın Lilith'le de kavuşumu birazcık ev, aile, yuva konuları ile ilgili olabilir, kendinizle ilgili olabilir, sağlığınızla ilgili olabilir. Kendinizi haftanın başı biraz böyle e, endişeli, kaygılı hissedebilirsiniz. E, bazı geçmişteki konulara takabilirsiniz. Yani o geçmişteki konularla ilgili bazı e, hani endişe gibi durumlarınız olabilir. Onun haricinde bugün Güneş'le Mars arasında bir üçgen açı var. Bu hava üçgen açısı. Bir karar alma veya bir yön belirleme, adım atma, eyleme geçme gibi durumlarınız olabilir. Bu açıyla kendinizi güçlü ve cesur hissedebilir. Özellikle ikili ilişkiler alanında e, mantıklı, akılcı adımlar atabilirsiniz. Güneş Terazi burcunda çünkü. E, Güneşiniz Terazi burcunda, yani burada zaten odak noktanız sizin ev, aile, yuva konuları. Burada bir e, stelyum var. Mars'ın etkisiyle birlikte ev, e, evinizle ilgili, aile konuları, gayrimenkullerle ilgili konularda bir hareketlilik olabilir, bir eylem olabilir. Burayla ilgili bir adım atma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Niye adım atacaksınız? Zaten Güney Ay düğümünün yöneticisi Mars. Yani keyif artık rahatınıza ulaşmak için, rahat etmek için, evinizle, ailenizle, artık dinlenmek için, daha rahat bir hayat için gibi konular adına bir adım atabileceğinizi, eyleme geçebileceğinizi gösteriyor. Tabii ev, aile, belki evinizi taşıyacaksınız, taşımayı düşünüyorsunuz. Belki evinizde bir dekorasyon çalışması olabilir. Evinizle ilgili bir tadilat olabilir. Yani bununla ilgili bazı eylemler de bulunabileceğinizi gösteriyor. on sekiz Ekim Salı günü Evet, Salı günü Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Salı ve Çarşamba günü Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Sizin de ikinci evinizde ilerleyecek. Ee, Ay Aslan Burcu'ndayken daha çok kendimizi göstermek isteriz. Ortaya çıkmak, görünmek isteyeceğimiz bir duygu durumunun içinde olabiliriz. Sizin özellikle de burada ikinci evinizde olduğu için parayla ilgili, zaten yengeçlerin böyle hani aslan burçları ikinci evlerinde olduğu için burada hani kendinizi daha çok parayla göstermek, para konuları sizin için çok daha önemli hayatınızda. Görünmek istediğiniz alanı gösteriyor. Burada ayın da buraya gelmesiyle ilgili beraber kendinizi daha çok bu konulara odaklanabilirsiniz duygusal anlamda. Ne yapmalıyım? Yani böyle düşünme, derin düşünme, bir geçmişe bakma, ne yapmalıyım, nasıl ilerlemeliyim? Nasıl işte parayla ilgili çalışmalar nasıl yapabilirim? İşte parayla ilgili konularınız neyse. Burada Jüpiter'in de zaten ayın yöneticisine bir bakalım. Ayın yöneticisi nerede? Güneş dördüncü evde. Yani sizin para konularınızın, parayla ilgilenmenizin sebebi burada ev, aile, yuva konularının olduğunu gösteriyor. Yani belki bir gayrimenkul alma, bir gayrimenkul satma veya işte evliliğinizle ilgili konular, belki evinizi değiştirmekle ilgili evinizin eşyalarını ya da işte dekorasyonu olabilir, tadilat olabilir gibi gibi konularla ilgili olduğunu gösteriyor bu para konularının. E zaten bugün bir de Jüpiter'le hmm, bir üçgen açı var. Yani sıfır derecede partili açıda karşılaşıyorlar onlar. Ay Aslan'a girdiği anda. Burada yeni bir şeyden bahsediyor. Tamam, geçmişte düşündüğümüz ama yeni adımlar. Böyle e, Jüpiter'in de etkisiyle duygularınız coşabilir. Tamam, ben artık adım atıyorum. Hangi konuyla ilgili? Toplumsal statünüz burada etkili olacak. Kariyeriniz, belki kariyerle ilgili, kariyerden toplu bir e, para isteme, yani kariyer alanınızdan diyeyim. Belki iş yerinizden, belki yaptığınız işle ilgili toplu bir para beklentisi. Bununla ilgili bir çalışma, bir talep. Niye? Çünkü hani ev almak istiyorsunuz ya da evinizi yaptırmak istiyorsunuz gibi bir durum olabileceğini gösteriyor. Burada duygularınızı ateş üçgeni olduğu için ve Jüpiter'li üçgen olduğu için duygularınız çok fazla coşacak. Böyle hemen adım atmak isteyecek, hemen bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. İsteyebilirsiniz diyeyim daha doğrusu. Çünkü natal haritalarınızı bilmiyorum.
Evet, onun haricinde Venüs Neptün yüz ellilik açısı var. Ee, burada da ikili ilişkilerinize birazcık dikkat etmeniz gerekiyor bugün. Ee, ikili ilişkilerde, parayla ilgili konularda ee, bazı tatminsizlikler, hayal kırıklıkları, belirsizlikler olabilir. Yani bir talepte bulunursunuz ama sonuç hani gelmeyebilir, belli değildir. Burada e, bir belirsizlik yaşayabileceğinizi gösteriyor. Ev, aile üyeleriyle, yani evinizin, ailenizin üyeleriyle de hani görüşmelerinize, konuşmalarınıza, iletişiminize dikkat edin. Bu alanla ilgili belki aileden size bir vaatte bulundular. Belki yardım vaadi oldu. Burada ciddi anlamda hani bir endişe, kaygı durumu, belirsizlik ya da bir hani hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bak ailemden de destek gelecekti, gelmiyor gibi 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 durumlar olabilir. Ya bu ev, aile, yuva konularıyla ilgili. Çarşamba günü on dokuz Ekim Çarşamba. Evet, çarşamba günü de Venüs Mars arasında bir üçgen var. Güneş de vardı, şimdi Venüs de var. Ee, burada yine nerede? Dördüncü evinde Venüs'ünüz. Dördüncü evinizde. Ee, genel olarak bakarsak ikili ilişkilerinizde bir hareketlilik olabilir. Ee, daha ikili ilişkilerde mantıklı hareketler, adımlar, e, sanatsal konular, dekoratif konularla ilgili daha mantıklı adımlar, eylemler e, olabilir. E, çünkü evinizle ilgili konular bunlar. E, veya onun haricinde parayla ilgili konulardan bir takım eylemlere geçebilirsiniz. Adımlar atabilirsiniz, kararlar alabilirsiniz ama olumlu bir enerji burada var burada. E, tabii sizin dördüncü evinizde olduğu için, dördüncü evinizde olduğu için hani burada ev alma, evinizin dekorasyonu, evinizin eşyasının değişmesi gibi konularda burada adım atabileceğinizi gösteriyor. Çünkü Venüs artık sizin hani hayallerinizi de ifade ediyor. Gelecek hayalleriniz, beklentileriniz. Nerede sizin? Dördüncü evinizde. Evinizde, ailenizde beklentileriniz var şu an ve burada bu hafta e, eyleme geçeceğinizi gösteriyor. Güneş Plüto karesi var. Bu da birazcık gerginlikler olabileceğini gösteriyor. Yani yaşam enerjinizde e, bir düşüklük olabilir, kendinizi baskılanmış hissedebilirsiniz veya daha öfkeli, daha gergin, daha geçmişe takılı kalabilirsiniz. Bunlar sizi birazcık gerginleştirebilir. Eşinizden veya bir ortağınız varsa ondan bir baskı görebilirsiniz.
E, ikili ilişkilerden bir baskı görebilirsiniz. Güneş burada ayrıca sizin para evinizin de yöneticisi. Hani parayla ilgili gerginlikler olabilir. Parayla ilgili zorlanmalar olabilir. Evet, buna da ona göre hareket etmek gerekiyor bugünün enerjisine göre. Evet, Güneş-Venüs kavuşumu var. Yani burada evet bir eyleme geçeceksiniz ama Güneş burada çok güçlü değil. Venüs de yanık. Yani hani adımlar atabilirsiniz, kararlar alabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim, yani çok büyük beklentiler içine girmeyin. Venüs çok güçlü değil yani burada, tamam, kendi yönettiği burçta ama Güneş'le yan yana burada bir kavuşum. Ee, yaptığınız eylemler e, para adına ya da evinizle ilgili e, yapacağınız eylemler biraz sizin istediğiniz gibi olmayabilir ya da istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Buna da hani hazırlıklı olmak gerekir. Çok büyük beklentiler içinde olmamak gerekiyor yani. Özellikle hani parayla da ilgili konularda. Evet, yirmi Ekim Perşembe günü. Evet, e, Perşembe günü e, Ayın Neptün'le ve daha sonra da Plüto'yla bir yüzeylik açısı var. Burada Neptün'ün açısında duygusal belirsizlikler e, olabilir. Hani bir taraftan kendinizi göstermek istiyorsunuz para alanında, bir şeyler yapmak istiyorsunuz parayla ilgili. Artık ortaya çıkmak istiyorsunuz. Ama diğer taraftan e, burada yaşadığınız bazı belirsizliklerin olduğunu da gösteriyor. Yani hem parayla ilgili bir mücadele, hani bir şeyler yapmak isterken burada bir taraftan hani dokuzuncu ev konuları, taşınmak, belki evliliğinizle ilgili konular, belki yurt dışı sorunlarınız var. Hani burada dokuzuncu evinizde zaten uzun zamandır Neptün var, bir belirsizlik var. Belki evliliğinizle ilgili bir konu var, bir belki boşanma durumunuz var. Ee, veya işte sizin bir ticari durumunuz olabilir. Bunlarla ilgili hani burada da bir belirsizlik var ve e, ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz e, bu belirsizlikten dolayı veya sizin bu sorumluluğunuzdan dolayı, bu alandaki sorumluluklarınızdan dolayı. Diğer taraftan Plüton'la bir yüzeylik açı var. Yine evliliğinizle ilgili bazı krizlerin olduğunu da gösteriyor burada Plüton. Yani eşinizden de bir baskı görebilirsiniz. Yani hem parayla mücadele, hem oradaki belirsizlik, hem öbür taraftaki baskı, evlilikten gelen bir baskı. Ee, burada sizi çok fazla zorluyor. Duygusal anlamda Perşembe günü kendinizi çok zorlanmış hissedebilirsiniz. Daha gergin, endişeli, kaygılı, hani hangi yöne gitsem, hangisini yapsam, hani hepsini de yetişemiyorum, ne yapacağım şeklinde bir gerginlik de yaşayabilirsiniz.
Ay Venüs arasında bir altmışlık açı, Mars arasında da Venüs'te de ve Mars'ta da bir altmışlık açı var. Duygusal anlamda daha uyumlu, dengeli, hareketli olabileceğiniz ama tabii ki ileriki saatlerden bahsediyorum yani burada. İsterseniz e, ikili ilişkiler Ay Mars'la sabah saatlerinde dokuz gibi, Venüs'le de on iki gibi. Tabii bu e, ileriki saatlerde de gösterecek etkilerini. Daha e, ikili ilişkiler anlamında hani eyleme geçmek isteyebilirsiniz, adımlar atmak isteyebilirsiniz. Daha uyumlu ve dengeli olmak isteyeceğiniz bir ruh halinde olacaksınız. Uyum ve denge isteyeceksiniz bugün. Ee, bu yüzden de özellikle de burada hani bakın evinizle ilgili veya psikolojik sağlığınızla ilgili bazı olumlu gelişmeler olabilir ama siz veya size destek gelebilir diyor ama siz burada mücadele edersiniz. Çünkü altmışlık bir açı. Hani siz bir şeyler yaparsınız, yardım isterseniz ya da mücadele ederseniz burada evle ilgili konular, parayla ilgili konular belki veya işte psikolojik sağlığınızda da zaten Mars sizin on ikinci evinizi tarıyor. Yani bu alanda da zaten zorlanıyorsunuz. Bu alanda da bir mücadeleniz var. Bu alanlarla ilgili olumlu gelişmelerin de olabileceğini gösteriyor. Venüs-Plüto arasında bir kare açı var. Yine burada yedinci evinizde dördüncü eviniz arasında. E, genel olarak bakarsak ikili ilişkiler veya parayla ilgili gerginlikler, krizler, sıkıntılar, e, sorunlar, zorlanmalar olabileceğini gösteriyor. Tabii sizin dördüncü evinizde, yedinci evinizde bir evlilik gündeminiz varsa, bir boşanma gündeminiz varsa veya işte evinizi değiştireceksiniz e, veya evinizin işte dekorasyonuydu ya da tadilatı gibi durumlar varsa, böyle durumlar, eşle bir tartışmanız olabilir bugün. Eşten bir baskı, ortağınız varsa ortaktan bir baskı gibi birazcık daha burada parayla ilgili tartışmalar olabilir. Gelecek hedefleriniz, planlarınızla ilgili bir tartışma, gerginlik, evliliğinizde bazı gerginlikler olabileceğini gösteriyor. Birazcık daha sakin olmakta hani fayda var bugün için. Evet, yirmi bir Ekim Cuma günü. Evet, yirmi bir Ekim Cuma günü. Evet, onu çevirmemişiz. Hemen şöyle çeviriyorum. Cuma günü.
Evet, Ay Başak Burcu'nda duygusal anlamda daha iş odaklı, çalışma odaklı, detaylara takılan, kolay beğenmeyen, eleştirel, diğer taraftan değişken bir ruh halinde olabilirsiniz. Cuma, cumartesi günü. Ee, sizin üçüncü evinizde ilerlediği için daha anlaşmalar, sözleşmeler, karar almak, ticari, ticaretle ilgileniyorsanız ticari konular, bunlar sizin veya kardeşlerinizle ilgili bir takım durumlar var. Kardeşlerinizle ilgilenebilirsiniz. Burada daha odak noktanız burası olacak. Yani bu cuma ve cumartesi günü daha çok anlaşma, sözleşme, kararlar gibi durumlar sizin odak, duygusal anlamda odaklanacağınız alan olacak. Yöneticisi Merkür nerede? Dördüncü evde. Demek ki sizin anlaşma yapmak istediğiniz konular evle ilgili konular olacağını gösteriyor. Yani ailenizle ilgili. Hani bununla ilgili bir oturup karar alma, bir araştırma, bir düşünme, ne yapmalıyım şeklinde bir netleşmeye çalışma, detaylara inme. Burada belki ev almakla ilgili, belki ev satmak, belki evliliğinizle ilgili. Hani bir karar alma durumunuzda olabilirsiniz. Cuma, cumartesi ya da ev alma, ev satmakla ilgili. Ya da belki bununla ilgili hani bir e, sözleşme durumuna, imza atma durumuna da geçebilirsiniz. Cumartesi günü yirmi iki Ekim Cumartesi. Evet, Merkür Uranüs arasında bir yüzeylik açı var. Kendinizi gergin hissedebilirsiniz. İletişimde gerginlikler, ani çıkışlar, e, zihinsel anlamda kendinizi daha böyle e, gergin, öfkeli hissedebilirsiniz. Anlaşma, sözleşme, eğitim, ticaret gibi konularda gerginlikler olabilir. Burada Merkür sizin üçüncü evinizin de yöneticisi, dördüncü evinizde. Hani ev, aile, yuva konularında bir e, gerginlik olabilir. Anlaşma konularında, bu evliliğinizle ilgili anlaşma konularında, ev almakla ilgili anlaşma konularında bazı gerginlikler olabilir. Ay Mars arasında bir kare açı var. Ee, burada yine hani bu anlaşma, sözleşmeyle ilgili, iletişimsel konularla ilgili bazı e, kendinizi e, duygusal anlamda o gergin hissedeceğinizi gösteriyor. Zihinsel olarak, duygusal olarak kendinizi gergin hissedebilirsiniz.
Ee, burada e, zaten Mars'da, Mars nerede? Zaten Güney Ay düğümünüzün yöneticisi yani. Orada keyif konfor alanınızda zaten sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani bir türlü o alana giremediniz. Bir türlü o işleri düzene sokamadınız. Uranüs de hayaller evinizde. Gelecek planlarınızın olduğu evde. Orada da zaten sizi zorluyor. Değişime zorluyor. Ee, ancak burada duygusal anlamda biraz kendinizi gergin hissedeceğinizi gösteriyor. Ancak ileriki saatlerde saat dokuz gibi Ay Plüto arasında üçgen açı var. Tabii etkileri çok önceden başlayacaktır. Duygusal anlamda kendinizi biraz güçlenmiş hissedeceksiniz. O Ay Mars'ın etkisini azaltır, o stresini azaltacaktır. Duygularınızı daha iyi ifade edebilir, kariyerinize daha fazla odaklanabilirsiniz. Burada pardon kariyerinize diyorum, daha e, anlaşma ve sözleşme konularına daha fazla odaklanabilirsiniz. Yani iş konularına diyelim. Hani burada Başak iş konularını da ifade ediyor. İşle ilgili konulara e, ya da işte detaylara, işte işinizle ilgili veya yapmayı planladığınız konularla ilgili veya ev, aile konularıyla ilgili daha fazla e, odaklanma durumunuz olabilir. Hisleriniz daha güçlenebilir. E, olayları daha iyi idrak edebilirsiniz. Daha iyi analiz edebilirsiniz. Daha derinleşebilirsiniz. Daha önce göremediğiniz noktaları görebilirsiniz, fark edebilirsiniz burada. Veya eşinizle burada ortak bir karar verebilirsiniz. Yani hani bir şeyler böyle netleşebilir. Tamam, biz bu işi böyle yapalım gibi ya da şöyle ilerleyelim gibi bir ortak karar alabilirsiniz eşinizle veya ortağınızla ilgili, ortağınızla birlikte. Evet, yirmi üç Ekim Pazar günü. Evet, Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Ee, Pazar günü on altı Kasım'a kadar da Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Ee, Venüs Akrep Burcu'nda zararda bir yerleşimdedir. İkili ilişkilerde öyle terazideki gibi uyum ve denge yerine daha kıskançlıklar, sahiplenme, kin tutma, affetmekte zorlanma gibi durumlar olabilir. Yani ikili ilişkiler bu dönem biraz krizli olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yani bu on altı Kasım'a kadar ee, özellikle. Ee, sizin de beşinci evinizde ilerleyecek. Ne zamana kadar? İşte on altı Kasım'a kadar beşinci evinizde olacak Venüs. Burada daha sanatla ilgileniyorsanız sanatsal konular, çocuklarınızla ilgilenebilirsiniz. İlgilenmek isteyebilirsiniz. Daha beraber olduğunuz biri varsa onunla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Yani sizin odaklanacağınız, istediğiniz alan daha burası olacak.
Ee, onun haricinde e, tabii beraberliğiniz yoksa bir beraberlik de olabilir, başlayabilir. Ancak burada Güney Ay düğümümüz var. Bunu da unutmayın. Güney Ay düğümünün olduğu alanda birazcık böyle sıkıntı vardır ki bir de akrep enerjisi böyle zaten bu alanda krizlisiniz. Yani o keyif yapma, rahat etme, konfor alanına girme gibi konularda zaten sıkıntılısınız. Venüs buraya geldi, size bazı fırsatlar getirebilir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Ancak burada ikili ilişkilerinize dikkat edin. Herkese her şeyinizi anlatmayın. Çünkü Güneş de buraya gelecek bugün. Yine pazar günü Güneş de Akrep'e geçiyor. Yani böyle her şeyinizi anlatırsınız, anlatırsınız. Güneş Yay burcuna bir geçti, her şey ortaya dökülür. Yani alırlar, herkese yayarlar. O yüzden birazcık daha dikkatli olmakta fayda var. Herkesin her şeyinizi anlatmayın. E, zaten ikili ilişkilerde birazcık burada hani o kıskançlık enerjileri ortaya çıkabilir. O kin tutma, o geçmişi ortaya dökme, geçmişte onu demiştim, bunu yapmıştın gibi konular ortaya çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle bir ilişkiniz, bir beraberliğiniz varsa çocuklarınızla daha çok ilgilenmek isteyebilirsiniz bu dönem. Sanatsal konularla ilgilenmeye, ilgilenmek isteyebilirsiniz. Ee, tabii eğer bir çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız bununla ilgili de e, yine hani çalışmalarınız, araştırmalarınız olabilir. Venüs'ün yine Güneş Akrep Burcu'na geçiyor burada. Yaşam enerjiniz, odaklanacağınız konular yine daha çok beşinci ev konuları, akrep konuları olacak. Akrep konuları nelerdir? Krediler, vergiler, ödemeler, borçlar gibi finansal konular veya sağlık konuları olabilir. Çünkü Güneş bizim zaten sağlığımızı da ifade ediyor. Burada Güneş Akrep'teyken Venüs de orada, hisleriniz daha da güçlenebilir. Olayları daha iyi analiz edebilir, derinlemesine bakabilir. Her şeyi daha iyi algılamaya, algılayabilirsiniz ya da başlayabilirsiniz. Çok fazla görünmek yerine içe çekilme, derinleşme, olayları analiz etme durumunda olabilirsiniz. Ee, yine burada sizin beşinci evinizde olduğu için az önce de söylediğim konular yine geçerli. Burada işte e, keyif, konfor alanınıza odaklanacaksınız. Ben artık rahat etmek istiyorum diyeceksiniz. Bunun için ne yapabilirim? Hani bunun için derinleşeceksiniz, düşüneceksiniz ve bakın zaten burada Venüs ve Güneş'in yöneticisi Mars nerede?
on ikinci evinizde. Uzun zaman e, Mars İkizler Burcu'nu tarayacak. Yani burada siz şunu söyleyeceksiniz. Evet, ben keyfim yerinde değil ama neden? Çünkü psikolojik sorunlarım var. Çünkü yengeçlerin bir kısmında bu tarz sorunlar şu dönem var maalesef. Ee, yani bir psikoloğa gidebilirsiniz, bir psikiyatriste gidebilirsiniz ya da e, hani on ikinci eviniz böyle bir bilinçaltı çalışmaları, enerji çalışmaları gibi şifasal çalışmalara katılabilirsiniz gibi e, bir gündem yaşayacağınızı gösteriyor. Özellikle Kasım ayı. Yani gündeminiz daha çok bu alanlar olacak. Ee, onun haricinde hani psikolojik sağlığınızla ilgileneceğinizi gösteriyor ve yine diğer yöneticisi olan Plüto, Akrebin diğer yöneticisi Plüto yedinci evinizde. Yani gündeminizde yine çocuklarınız ve eşiniz, evliliğiniz, belki ortaklığınız gibi konular olacağını gösteriyor. Daha çok Kasım ayında bu konularla ilgileneceğinizi gösteriyor. Evet, Merkür Satürn arasında bir üçgen açı var. Evet, burada Merkürle Satürn arasında dördüncü ve sekizinci eviniz arasında. Öncelikle genel bir okursak, şimdi zihinsel olarak kendinizi daha güçlü, daha akılcı hissedebilirsiniz. Mantıklı düşünme, kararlı olma, gerçekçi düşünme, daha mantıklı kararlar alma, uzun vadede anlaşmalar yapma, iletişimde daha mesafeli ve resmi yaklaşımlar, resmi konuşmalar olabilir. Yani herhangi bir işiniz varsa bu iletişimle ilgili, anlaşma, sözleşmelerle ilgili bugünü kullanabilirsiniz, bugünün enerjisini. Tabii e, sizin burada dört ve sekizinci evinizde olduğu için ev almak için bir kredi çekme durumunuz olabilir. Çünkü Satürn aslında büyük paraları da ifade eder ve bakın sekizinci evinizde. Yani burada tabii eşiniz de bir kredi çekebilir. Siz de bir kredi çekebilirsiniz. Çünkü Satürn eşinizin de göstergesi. Burada büyük bir para gelebilir. Zaten yirmi dördü pazartesi günü Satürn e, düz hareketine başlıyor. Yani o geçmiş konuları bırakıyor artık. O retro dönemini bırakıyor. Bir tamamlanma sürecindeydiniz zaten burada ortak kazançlarla ilgili. Şimdi düz hareketine başlayacak. Bir kredi çekme dönemi olabilir. Bakın pazar günü olmazdı işte pazartesi günü. Ya da bir borç alma gibi gündemleriniz olabilir. Ne için? Ev almak için. Artık rahat etmek için. Değil mi? Merkür'ün yöneticisi Venüs nerede? Beşinci evinizde.
E, gibi gündemlerinizin olabileceğinizi, ev, aile, yuva konuları ile ilgili resmi e, bir takım belgeler, anlaşmalar, sözleşmeler, kal, e, kararlar, finansal konular, kredi çekme gibi durumların olabileceğini gösteriyor. Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor bugün. Duygusal anlamda daha kibar, uyumlu, dengeli olmak, ikili ilişkiler içinde olmak isteyebilirsiniz. Ve sizin de nerede? Dördüncü evinizde. Yine bakın duygusal anlamda da siz pazar günü ve pazartesi günü ev konularına yoğunlaşacağınızı gösteriyor. Evle ilgileneceksiniz. Ev, aile konularına, konularına yoğunlaşacaksınız. Burada çünkü artık huzur istiyorsunuz, denge istiyorsunuz. Ve yöneticisi nerede? Beşinci evde. Yine keyif istiyorsunuz, rahatlamak istiyorsunuz. Artık hani ben kafamı boşaltmak istiyorum. Zaten hani Venüs'ün yöneticisi neredeydi? Yedinci evdeydi. Eşle bir zaten anlaşma durumunuz, evliliğinizde bir anlaşma durumunuz olabilir demiştim. Burada da gündeminiz pazar, pazartesi günü bu yine ev, aile, yuva konuları, krediler, ev alma gibi ya da evinizi taşıma, evinizin dekorasyonu, evinizin tadilat gibi durumlar olabilir. Pazar günü de bu şekilde. Pazar, pazartesi de etkiliyor. Evet, bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Güneş tutulması videolarında görüşmek üzere.